Yasemin oldu. Çünkü bulduğumuz kişi Yasemin'in kuzeni Ahmet.
Ne? Yasemin?
Başınız sağ olsun Yasemin Hanım.
Kuzeni aynı zamanda Yasemin'i kaçıranlarla işbirliği yapmıştı.
Muhtemelen polis hepinizin ifadelerine başvuracak. Sizden ricam polise Yasemin'in kaçırılması ile ilgili tek kelime bile etmemeniz. Çünkü bu onunla ilgili değil, benimle ilgili bir olay. Bir düşmanım var. Uzun zamandır. Muhtemelen Ahmet'i maşa olarak kullandı. İşi bittikten sonra da... Ama korkmayın. Tamam. Çünkü kimsenin aileme bu kadar yaklaşmasına ve içimizden birine zarar vermesine asla müsaade etmeyeceğim. Dediğim gibi, siz sadece Yasemin'in kaçırılması ile ilgili tek kelime bile etmeyin kimseye. Sizler sakin olun. Gerisini ben halledeceğim. Söz. Yasemin, böyle olmasını hiç istemezdim.
Sen de kendini kurtar şu hayattan ya. Ya alacağın parayla bir şeyler yap. Bak söz ver, çocuğun için bir şeyler yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Baba denizde ne varmış sen biliyor musun?
Denizde su var, yosun var, balıklar var. Senin kadar güzel deniz kızları var. Annen duymasın.
Baba onu değil. Gökçe abla ne görmüş onu soruyorum.
Sen hangi ara bu kadar meraklı oldun? Hı? Bak benim birazcık işim var, tamam mı? Ama akşam geleceğim, birlikte bir şeyler yaparız.
Olur tamam.
Allah'tan bir şey görmemiş ha.
Ben de çok korktum. Acaba ben Ece'yi alıp teyzeme mi gitsem buralar yatışana kadar?
Nevin, burada ikiniz de güvendesiniz. Ayrıca gözümün önünde durun istiyorum.
Ben Ece değilim Adem. Beni kandırmana gerek yok, tamam mı?
Ne demek o ya?
Ne demek? Ceset gördüler denizde. Daha neyi bilmek istiyorsun anlamıyorum. Ya Ece görseydi ne yapacaktın? Adem hadi gel gidelim buradan lütfen. Bu insanların belası bitmiyor. Bak 2 hafta önce vuruldum. Üstüne bu olaylar, kaçırılmalar bilmem ne. Görmüyor musun nasıl bir işin içine düştük?
Olmaz Nevin.
Ya neden olmaz? Başka bir işin şartları bu kadar iyi değilse ben yine de razıyım.
Burada kalacağız Nevin. Burada ikiniz de güvendesiniz. Benim işim bu ya. Benim görevime karşı bir sorumluluğum var. Ayrıca sen bu işi... Neyse ya. Benim işim var. Bitince gelirim. Sen de kızı yalnız bırakma.
Yaşıyor olabileceğini düşündük. Yani bir an önce müdahale edelim diye. Çıkardıktan sonra anladık ölmüş olduğunu. Hı. Adem, ben de savcı beye bildiklerimi anlatıyordum.
Hoş geldiniz savcı.
Tamam, kapatabilirsiniz. Daha işiniz var mı?
Yok Sayın Savcım. Arkadaşlar ilk ifadeleri aldılar.
İyi. Buradaki işiniz bitince Timur Bey'i de ifade için emniyete alalım. Bir de olay yerine bakalım.
Şu ihbarı yapanı bulmamız lazım. Ne derdi varmış bizimle öğrenelim. Ben biraz soruşturdum ama bilgi alamadım. Senin emniyette daha çok tanıdığın vardır.
Ben de sordurdum, bekliyorum.
Bekir abi. Adem abi. Timur Bey sizi bekliyor.
Tamam, avukatlara haber verdim. Bizden önce orada olacaklar.
Basınla da ilgilen Özgür. Oraya gittiğimde kimseyle karşılaşmak istemiyorum.
Dert etme. Şimdi hallediyorum ben onu.
Bekir, o adamı bulacaksınız. Yasemin'i kaçıran, o cesedi evimin önüne atan adamı bulacaksınız.
Timur Bey biz...
Biz ne? Biz ne? İşini adam gibi yapsaydın bütün bunlar olmayacak değil mi?
Timur Bey haklısınız. Ama siz de bize yardım edin. İşbirliği yapalım. Bir sürü insanla çalışıyorsunuz. Yani bunca yıldır mutlaka biriyle ters düşmüşsünüzdür. Siz bana o isimleri verin. Ben tek tek araştırayım, adamı önünüze getireyim.
Şu ifade işini halledelim. Bekir sen benimle gel. Adem burada kal. Ev sende.
Ulan, ulan, ulan maşallah Allah seni bağışlasın. Kurban olayım sana. Su gibi ömrün olsun.
Oğlum hadi sen çık biraz dışarıda oyna, tamam.
Yakında babasına kavuşacak inşallah.
İnşallah abi, inşallah. Vallahi kaç gündür yalan söylüyorum çocuğa da.
Ya görüyorsun bu Yasemin ne yılan. Ortaya çıktığından beri çocuğun başı beladan kurtulmadı. Sen hiç merak etme bacım. Ahmet'imizi o Timurların elinden alacağız Allah'ın izniyle. Sana o ihbarı boşuna yaptırmadık. Bacım şunu al bulunsun. Bundan sonra maddi manevi ne ihtiyacınız olursa abiniz buradadır. Geldiğinde Ahmet'in yüzüne nasıl bakarım sonra?
Allah razı olsun. Ya abi, siz bana bu ihbarı yaptırdınız ama bizim başımıza bir iş açılmasın sonra. O Timur denen adam bize bir şey yapmasın.
Hiç merak etme. Polisler Ahmet'imizi Timur'un elinden çekecek, alacak. O Timur da hapse girecek. Sen gönlünü ferah tut. Biz arada uğrarız yine. Bir sonra neden olursa ne sen bizi tanıyorsun ne biz seni tanıyoruz. Anlaştık?
Şimdilik.
Haydi Allah'a emanet.
Hayırlı haberlerle inşallah.
İnşallah, inşallah. Kapat yenge, kapat. Cereyan yapmasın. Ulan gördün paraya nasıl atladı. Ahmet bununla nasıl yaşamış oğlum? Kurtarmışız biz çocuğu. Hala bak, benim işim gücüm var, biraz yoğunum. Ben uğrayamam. Sen arada buraya gel, gözün kulağın bu avradın üstünde olsun. Gerekirse biraz yemle, taklaya gelmeyelim, tamam?
Tamam abi.
Abi.
Ulan oğlum ben sana ortalıkta dolaşma demedim mi? Ya Sinan ne işi var bunun burada ya?
Abi dedin dedin de.
Dedin dedin, maniye dibinde dolaşıyorsun.
Abi temizim ben. Kimse yok peşimde. Dikkat ettim. Hem ayıpsın. Öyle olsa ben fark etmez miyim abi?
Ya fark edersin fark etmezsin kardeşim, kumar mı oynuyoruz? Ya bak benim kafamı bozma. Benim başımı belaya sokma. Uza buradan, toz ol, yok ol, kaybol ulan, kaybol hadi.
Abi gideceğim. Tamam bir dinle. Bu Timur'un adam.